Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bi'adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha ve bi'adedi hurufil Kur'an ve esrariha. Ramazan Risalesinden devam ediyoruz inşallah. Altıncı nükte. Ramazan-ı Şerif'in sıyamı, Kur'an-ı Hakîm'in nüzulüne baktığı cihetle ve Ramazan-ı Şerif Kur'an-ı Hakîm'in en mühim zamanı nüzulü olduğu cihetindeki çok hikmetlerinden birisi şudur ki, Kur'an-ı Hakim madem şehri Ramazan'da nüzul etmiş, o Kur'an'ın zamanı nüzulünü istihzar ile o semavi kitabı, o semavi hitabı hüsnü istikbal etmek için Ramazan-ı Şerif'te nefsin hacat-ı süfliyesinden ve malayaniyat halattan tecerrüt ve ekil ve şurbun terkiyle melekiyet vaziyetine benzemek ve bir surette o Kur'an'ı yeni nazil oluyor gibi okumak ve dinlemek, ondaki hitabat-ı ilahiyeyi güya geldiği anın nüzulünde dinlemek ve o hitabı Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan işitiyor gibi dinlemek, belki Hazreti Cebrail'den, belki mütekellim ezeli'den dinliyor gibi bir var olur. Ve kendisi tercümanlık edip başkasına dinlettirmek
Portakal der misin?
Getir bir dilim yiyelim.
ve Kur'an'ı derece göstermektir.
Oraya ayırdım ya hamuru getirdim Büşra. Bismillahirrahmanirrahim. Feulaike humul kafirun. Ve ketebne aleyhim fi fiha ennen nefs.
Ramazan ayı malumunuz Kur'an'ın nazil olduğu bir aydır. Dolayısıyla Ramazan'daki orucun Kur'an'ın nüzulüne bakan hikmetleri de var, faydaları da var. İşte onlardan bir tanesi, Ramazan'a kıymetini veren Kur'an'ın o ayda nüzul etmesine binaen, Kur'an'ın nüzulünü her ne kadar bin dört yüz sene önce nazil olmuş ise de yeni nazil oluyormuş gibi bir şevk ile okumak, işte bütün camilerde, medreselerde, mukabele suretinde okunması Ramazan ayında. Bir, bir de yani yeni nazil oluyormuş gibi Onu hüsnü istikbal etmek ilk nazil olduğu dönemde Cenab-ı Hakk'ın hitabına mazhariyet büyük bir şeref. İşte bu şerefi bize kazandıran müminler, Müslümanlar olarak Kur'an'ın nüzulünü karşılamak, hüsnü istikbal etmek manasında yeme içmeden ve nefsin malayaniyat arzularından, malayaniyattan kendini sıyırıp da Kur'an'ın o kıymetine yaraşır bir şekilde onu hüsnü istikbal etmek manasına da geliyor. Ramazan-ı Şerif'te oruç tutarak malayani şeylerden sıyrılıp yeme içmekten kesilip bir nevi melekiyet vaziyeti. Ne, ne gibi? Meleklerin yemeleri içmeleri yoktur ya, ubudiyet ile, daima ibadet ile meşguldürler. Nefsin şehvani arzuları yoktur meleklerde. İnsan, mümin bir nevi Ramazan'da oruç vasıtasıyla melekiyet suretinde meleki bir vaziyete girer. Yemiyor, içmiyor, nefsin arzularını dizginliyor. Bir de ibadeti, Kur'an okumakla, zikirle, tesbihle, ibadetle daha çok meşgul oluyor. Bu cihette bir nevi melek vaziyetine girmekle güya Kur'an'ın nüzulünü hüsn istikbal ediyor. Onun kıymet ve şerefine yakışır bir surette onu karşılıyor vaziyeti göstermek. Malumunuz orucun kemali sadece mideye değil, bütün azalara oruç tutturmaktır. Yani mide yeme içmekten kesilmekle nasıl oruç tutuyor? Gözü de harama nazardan çevirmekle oruç tutturmak. Dili gıybetten, dedikodudan, malayani konuşmalardan uzak tutarak dile oruç tutturmak. Kulağı yanlış ve lüzumsuz şeyleri işitmekten çevirerek ona oruç tutturmak. Kalbi hasetten, kinden, ibirardan sıyırıp temizleyerek bir nevi ona oruç tutturmak gibi bütün azalarla. İşte kemal manada bir oruç tam Kur'an'ın nüzulünü, nüzulüne bir hüsnü istikbal, onu güzel bir karşılama vaziyetini ifade ettiğinden dolayı gayret edip Kur'an'ın bu şerefine yakışır bir vaziyette onu hüsnü istikbal karşılamak manasında oruç tutmaya çalışmak icap eder. Bu cihette tutulan oruç bu manaya kuvvet veriyor.
Evet, Resul-i Ekrem o hitabı, çok Kur'an okunması da o hitabı, yani Kur'an'ı Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan işitiyor gibi dinlemek. Belki Hazreti Cebrail'den, belki mütekellimi ezeliden dinliyor gibi bir kutsi halete mazhar olur. Mesnevi Nuriye'de Üstad Hazretleri Kur'an'ı dinlemenin şekillerini ifade ederken, üç şeklini ifade ederken biri diyor, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın lisanından, onun dilinden, Efendimiz Kur'an okuyor da dinliyor gibi dinlemek, Kur'an'dan daha fazla feyiz alıp istifade etmenin yolları, dinlemedeki adabı ifade ederken biri böyle. Sanki Efendimizin huzurundasınız, o Kur'an'ı tilavet ediyor, onun mübarek feminden çıkarken o Kur'an ayetlerini işitiyor gibi bir vaziyete, bir halet ruhiye, bir edep haline girmek Kur'an'dan istifadeyi artırır. İkincisi, hani Ramazan'da mukabele suretinde Cebrail Aleyhisselam'la Efendimiz mukabele ediyorlar ya Kur'an. Cebrail Aleyhisselam okuyor, Efendimiz de mukabelede bulunuyor, takip ediyor. Sanki o iki hazretin arasında bu mukabele olurken Cebrail Aleyhisselam'dan dinliyor gibi dinlemek. Sadece Efendimizin değil, Cebrail Aleyhisselam'ın da huzurunda onları işitiyorsun. Cebrail Aleyhisselam Efendimiz'i okurken Cebrail Aleyhisselam'ın lisanından dinliyor gibi dinlemek yine istifadeyi ziyadeleştirir. Bir adım daha öte o hitabın, o kelamın hakiki sahibi olan mütekellime ezeliden dinliyor gibi bir halet ruhiye içerisine bürünmek, bir edep halinde Kur'an'ı dinlemek, Kur'an'dan istifadeyi artırır, ziyadeleştirir. İşte bunun için Ramazan çok uygun bir zemindir. Oruç vasıtasıyla insanı böyle bir halet ruhiyeye hazırlıyor. Şunu yemeden, içmeden kesilmiş, malayani şeyleri bir kenara atmış. Dünya ikinci plana, arka plana atmış. Dikkat ederseniz Ramazan'da manevi bir atmosfer, bir hava oluşur ki dünyevi işler geride kalır, ikinci planda kalır ekseriyetle. Maneviyat, ibadet, taat, Kur'an ön plana çıkar. Hissettiriyor. Bu içinde emredilmiş bu oruç ibadeti sayesindedir. İşte bu zeminden istifade ederek Kur'an'dan daha fazla feyiz almak, istifade etmeye gayret etmek icap eder. Evet, Ramazan-ı Şerif'te güya alem İslam bir mescit hükmüne geçiyor. Öyle bir mescit ki milyonlarla hafızlar o Mescid-i Ekber'in köşelerinde o Kur'an'ı, o hitab-ı semaviyi arzlara işittiriyorlar. Her Ramazan, Şehr-i Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an ayetini nurani, parlak bir tarzda gösteriyor. O Ramazan ayı ki Kur'an ondan nazil olmuştur. Ayet-i kerimesi var ya, sanki o nüzulü bütün yeryüzü alem İslam mescidinde, her köşede, camilerde, medreselerde, evlerde hep beraber Kur'an okunmaya başlanmasıyla Kur'an tekrar yeryüzüne yeni nazil oluyor gibi bir manayı ifade etmekle bu ayeti lisan hal ile fiilen alem İslam tefsir ediyor, manasını gösteriyor. O cemaat-i uzmanın sair efratları, bazıları huşu ile o hafızları dinlerler. Diğerleri kendi kendine okurlar. Şöyle bir vaziyetteki bir mescid-i mukaddeste nefsi süflinin hevesatına tabi olup yemek içmek ile o vaziyet-i nuraniden çıkmak ne kadar çirkin ise, o mescitteki cemaatin manevi nefretine ne kadar hedef ise, öyle de Ramazan-ı Şerif'te ehli sıyama muhalefet edenler de o derece umum o alem İslam'ın manevi nefretine ve tahkirine hedeftir. Düşünün, her köşesinde Kur'anların, hafızların Kur'an tilavet ettiği, huşu içerisinde ibadet edip Kur'an okudukları bir büyük mescide giriyorsun. Süfli, hevesine tabi, şarkılar söyleyerek oyunlar oynamak ne kadar çirkin bir şey. Aynen onun gibi Ramazan'da bütün alem İslam bir mescid-i kebir hükmüne geçiyor. Her köşede yeme içmeden kesilmiş oruç bir vaziyette Kur'anlar tilavet edilip ibadetle meşgul muazzam bir Müslüman cemaati varken, işte yemek içmek suretiyle veya nefsin süfli arzuların peşinde koşarak Ramazan'ın hürmetini kıran insanların ne derece alem İslam'ın nefretine, melaikenin manevi nefretine kesbi istihkak ettikleri ortadadır. Evet, yedinci nükte, Ramazan, Ramazan'ın sıyamı, dünyada ahiret için ziraat ve ticaret etmeye gelen nevi insanın kazancına baktığı cihetteki çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur. Madem ticaret için, ziraat için gelmişiz, e o zaman buradan bir kazanç sağlam, sağlayıp öyle gitmemiz lazım. Bir şeyler ekip mahsul almamız lazım. Ziraat noktası, ticaret noktasında da kar elde etmemiz lazım. Dünya hayatı böyle bir ticaret yap, böyle bir tarla.
Ramazan-ı Şerif'te seva, sevab-ı amal bire bindir. Kur'an-ı Hakîm'in nas-ı hadis ile her bir harfinin on sevabı var. On hasene sayılır, on meyve-i cennet getirir. Ramazan-ı Şerif'te her bir harfin on değil bin. Ayet-ül Kürsi gibi ayetlerin her bir harfi binler. Ve Ramazan-ı Şerif'in cumalarında daha ziyadedir. Ve Leyle-i Kadir'de otuz bin hasene sayılır. Bir de Leyle-i Kadir'de Haremeyn-i Şerifeyn'deysen, Mekke'deysen, Kabe'deysen yüz bin hasene her bir harfi Kur'an. Şimdi düşünün, ticaret yapıyorsunuz değil mi abi? Fuarlarınız oluyor değil mi dönem dönem? Sektörün fuarı. Ya üç gün fuar ne olacak ya? üç yüz altmış beş gün. Abi o üç gün çok önemli. Üç günde öyle bir iş bağlantısı yaparsın ki o fuarda üç yüz altmış iki günde yapmadığın ticareti yapma imkanına kavuşursun. Aynen onun gibi İnsanoğlu, Müslüman her zaman ibadetle mükellef. Ama Ramazan öyle bir fuar mevsimi ki o bir ayda, hususen onun içerisindeki bir gecede seksen üç sene ibadet yapmış gibi bir sevap kazanabilecek bir ömür gizli, bir bereket gizli. Dolayısıyla ahiret, ebedi hayatı kazandırma noktasında, yani manevi ticaretgah dedi ya, ticaret noktasında, hem ziraat noktasında bir şeyler ekeceksin, sair zamanda bire on alıyorsun, Ramazan'da bire bin alacaksın mahsulü en az. otuz bin alacaksın. Kaçırılır mı böyle bir fırsat? Ticaret ve ziraat noktasında da bakıldı mı çok bereketli bir mevsim, iyi değerlendirmek icap eder. Evet, her bir harfi otuz bin baki meyveler veren Kur'an-ı Hakim öyle bir nurani şecere-i tuba hükmüne geçiyor ki milyonlarla o baki meyveleri Ramazan-ı Şerif'te müminlere kazandırır. İşte gel bu kutsi, ebedi, karlı ticarete bak. Seyret ve düşün ki bu hurufatın kıymetini takdir etmeyenler, Kur'an harflerinin kıymetini takdir etmeyenler, tercümesi suretinde yerine başka şeyleri ikame etmeye çalışanlar, ne derece hadsiz bir hasarette olduğunu anla. Kur'an'ı tercüme etsen bir, o Kur'an değildir. Kur'an'ın e, bir lisana çok nakıs, çok manalarını eksilterek basit bir cihetini belki yansıtabilecek bir e, şeydir, tercümesidir. Basit bir mealidir. Meal de değildir. Dolayısıyla o okuduğun tercümenin, Kur'an'ı tercüme etmişsin ya, Kur'an'ın yerine okusan her bir harfine on sevap yok. Bin sevap, otuz bin sevap yok böyle bir bereket.
Yani bir zaman Kur'an'ı tercüme ederek aslı yerine tercümesini okumak. Hatta namazda ve ibadette de teşebbüs edilmiş ya. Biz, yani böyle bir fikirde İslamiyet'e böyle tahrifkârane darbe vurmak niyetiyle buna teşebbüs edilmiş. Hatta ilk böyle Türkçe e, okuyarak Kur'an surelerini namaz kıldırma teşebbüsü İstanbul'da nerede olmuş biliyor musunuz abi? Göztepe'de, Kadıköy Göztepe'de e, Göztepe istasyonunun üstünde bir küçük cami vardır. Tütüncü Mehmet Efendi.
Hemen yolun sağında.
He, istasyon cami de derler. Hemen yolun sağında köprüdür o zaten.
Köprü geçince sağ.
E, köprü, köprü, köprünün altı istasyondur. Köprünün üstünde de, istasyonun üstünde küçük bir cami vardır. Orada bin dokuz yüz otuzlu yıllarda teşebbüs etmişler. Bir akşam namazı Türkçe olarak kıldırmaya kalkmış. Cemaat imamın üzerine yürümüş. Ondan sonra vazgeçmişler o teşebbüs. Mehmet Akif'e bu ibadeti, Türkçe ibadet yaptırabilmek için bir Kur'an meali, şair ya özlü böyle akıcı bir meal siparişi verilmiş Türkiye Cumhuriyeti tarafından. Samimi bir niyetle bu meali yapmış, bu tercümeyi yapmış, meal olarak yapmış. Fakat sonra kendisine bu şeyi verenlerin samimi değil, farklı bir niyeti olduğunu anlayınca yazmış olduğu o meali imha ettirmiş. Bir dostuna şey yapmış. Çok az bir kısmı kurtulmuş. Elimizde yakın zamanda üç beş sene önce böyle ortaya çıkarıldı. Az bir kısmı basıldı. Hakikaten öyle güzel, şairane, akıcı okunabilecek bir meal. Enteresan bir şey. İşte bunu bildikleri için onun şiirdeki kudretini ona yaptırıp ta ki böyle namazda Arapça aslı yerine onu okutturup kulağa da hoş gelsin kafiyeli şeyli ta ki bunu yerleştirebilir miyiz aslı. on sekiz sene bu memlekette aynı zihniyet ezanı da aslından koparıp Türkçe okutmuş. Allahu Ekber gibi o kutsi kelimat-ı tayyibe yerine Tanrı uludur, Tanrı uludur diye minarelerden bağırttırmışlar müezzinleri. Elhamdülillah. Cenab-ı Hak o devirleri geride bıraktı, fırsat vermedi onlara. İşte Kur'an'ın aslında olan her bir harfine asgari on bin, otuz bin sevaplar Ramazan'da daha yüksek.
Yoksa diğerine değil. Hem o onun yerini tutması asla mümkün değil. Hem Kur'an'ın en büyük mucizelik özelliği de onun lafzındaki icazdır. Lafız, o harflerdeki mucizeliktir. O kelimelerdeki, o harflerin dizaynındaki, sen bunu tercüme ettin mi? Beşerin yazmış olduğu harfleri yerine getiriyorsun, koyuyorsun. Onda mucize yok. Onda o icaz damgası yok. İşte Ramazan-ı Şerif adeta bir ahiret ticareti için gayet karlı bir meşher, bir pazardır. Ve uhrevi hasılat için gayet mümbit bir zemindir. Ve neşv-i nemâ-i amal için tarlaya amellerini tohum gibi ekeceksin, neşv-i nema bulup büyüyüp yeşerecek. Bunun için bahardaki mah-ı Nisan'dır. Nisan yağmuru gibi bereketlidir. Saltanatı rububiyet ilahiye Nisan ayında nasıl yağmur bereket çok olur? Nisan ayı bereket mevsimidir. Rahmet sayesinde oradaki. Aynen maneviyatta da Nisan ayı nasıl topraktaki tohumları sümbüllendirmekteki bereket ayıdır. Ramazan ayı da manevi amel e, tohumlarını bereketlendirip sümbüllendirmek, ahirette cennet meyvesi vermesi için çok bereketli bir aydır. Ve öyle olduğundan yemek içmek gibi nefsin gafletle hayvani hacatına ve malayani ve hevaperestane müştehiyata girmemek için oruçla mükellef olmuş. Güya muhakkaten hayvaniyetten çıkıp melekiyet vaziyetine veyahut ahiret ticaretine girdiği için dünyevi hacatını muhakkaten bırakmakla uhrevi bir adam ve tecessüden tezahür etmiş bir ruh vaziyetine girerek savmı ile samediyete bir nevi aynedarlık etmektir. Evet, Ramazan-ı Şerif bu fani, fani dünyada, fani ömür içinde ve kısa bir hayatta baki bir ömür ve uzun bir hayatı baki tazammun eder, kazandırır. Evet, bir tek Ramazan seksen sene bir ömür semeratını kazandırabilir. Leyle-i Kadir ise nasıl Kur'an ile bin aydan daha hayırlı olduğu bu sırra bir hücceti katadır. Evet, karanlıklı bu hayat-ı dünyeviyenin en nurani Leyle-i Kadri Ramazan'dır. Evet, nasıl ki bir padişah müddeti saltanatında belki her senede ya Cülûs-u Hümayun namıyla tahta çıkış yıl dönümü Veyahut başka bir şaşalı cilve-i saltanatına mazhar bazı günleri bayram yapar. Raiyetini o günde umumi kanunlar dairesinde değil, belki hususi ihsanatına ve perdesiz huzuruna ve has iltifatına ve fevkalade icraatına ve doğrudan doğruya layık ve sadık milletini has teveccühüne mazhar eder. Öyle de ezel ve ebed sultanı olan on sekiz bin alemin padişahı Zülcelal'i, on sekiz bin aleme bakan, teveccüh eden ferman âlişanı olan Kur'an-ı Hakim'in Hakimi Ramazan-ı Şerif'te inzal eylemiş. Elbette o Ramazan mahsus bir bayram-ı ilahi ve bir meşher-i Rabbani ve bir meclis-i ruhani hükmüne geçmek muktezai hikmettir. Madem Ramazan o bayramdır, elbette bir derece süfli ve hayvani meşagilden insanları çekmek için oruca emredilecek. Ve o orucun ekmeli ise, o orucun en mükemmeli nasıl olur? Mide gibi bütün duyguları, gözü, kulağı, kalbi, hayali, fikri gibi cihazat insaniye dahi bir nevi oruç tutturmaktır. Yani muharremattan, malayaniyattan çekmek ve her birisine mahsus ubudiyete sevk etmektir. Günahlardan çekilmedikten sonra gözünü, kulağını, elini, ayağını haramdan çekmedikten sonra Cenab-ı Hakk'ın bizim aç susuz kalmamıza bir ihtiyacı yok. Ona vesile olsun diye. Demek orucun kemali tüm duygulara bir nevi oruç tutturmak. Mesela dilini yalandan, gıybetten ve galiz tabirlerden ayırmakla ona oruç tutturmak. O lisanı tilaveti Kur'an ve zikir ve tesbih ve salavat ve istiğfar gibi şeylerle meşgul etmek. Mesela gözünü namahreme bakmaktan ve kulağını fena şeyleri işitmekten men edip, gözünü ibrete ve kulağını hak söz ve Kur'an dinlemeye sarf etmek gibi sair cihazata da bir nevi oruç tutturmaktır. Zaten mide en büyük bir fabrika olduğu için oruç ile ona tatil eşgal ettirilse başka küçük tezgahlar kolayca ona ittiba ettirilebilir. Oruç hem maddi bedenimize, bedenimizin sıhhatine hem de maneviyatımızın sıhhati için fevkalade faydalı bir ibadettir. Nasıl belli bir süre vücut aç kalıyor, yeme içme hazımla uğraşmadığı için vücuttaki arızalı bölgeler tamir ediliyor.
Vücut temizleniyor, hücreler onarılıyor. Öyle bir mevsime giriyor. Maddi olarak revizyon sıhhat için birebir. Aynen onun gibi yalandan, gıybetten, dedikodudan, hasetten dilini, kulağını, gözünü çekip mide e, insanın nefsani duygulara kuvvet veren tokluktan da uzak olduğundan dolayı maneviyattan bir şeyler alan insandaki alıcılar ve duygular daha iyi açılıyor. Okuduğu Kur'an'dan, yaptığı ibadetten zevki, feyzi, şevki ziyadeleşiyor. İstifadesi artıyor. Manen de bir sıhhat mevsimidir maneviyat için, kazançlı çıkıyor. Cenab-ı Hak her iki cihette de maddi ve manevi sıhhat ve afiyeti oruç vasıtasıyla bizlere ihsan eylesin. Ramazan-ı Şerif'ten ve Kur'an-ı Hakim'den en güzel şekilde istifade edebilmeyi lütfeylesin inşallah. Allah rızası için El Fatiha. Allah nasip ederse yarın bitiririz Ramazan Risalesini. Sonra Mesnevi Nuriye'den devam ederiz.